Merhabalar. Kaç gün oldu video çekmiyorum. Üç gün oldu galiba. Aslında hep böyle bir video hiç başladım. <laughs> Devamını getiremedim. Neyse. Dikiş de dikiyorum. Onun videosunu ayrı çekeceğim. Şimdi kendime şey aldım. Ee, ne derler? Pike takımı aldım. Böyle süslü püslü olanlarından pike takımı aldım. Şimdi şöyle yani yatak odası temizliği yapıyorum diyelim. Şöyle çarşafı falan değiştireceğim. Ee, bu aralar beyaz kullanma takıntısı geldi bana. O yüzden her şeyi beyaz almaya çalışıyorum. Şimdi bu normal benim yeni aldığım pamuklu bir lastikli çarşaf. Bunu takacağım önce. Ee, bir de böyle her şeyi beyaz yapmak da çok güzel oluyor. Çocukların yataklarını da ben öyle yaptım. Beyaz nevr şeyler, çarşaflar ve beyaz e, yastık kılıfları falan aldım. Çok güzel oldu. Böyle otel usulü oluyor birazcık da. Şimdi bunu serelim. Bu arada ben e, bu pike takımını, ay pardon, lastikli çarşafı battal boy aldım. Yani benim yatağımdan daha büyük aldım ki etrafını komple sarsın diye. Battal boy aldığım için de birazcık geniş geliyor, bol kalıyor. Ben de böyle dikiş makinesiyle şeritler diktim. Çocuklarınkine de böyle yaptım. Alttan bağlıyorum. Çocuklarınkini böyle çıkartıp sökmesinler diye. Çünkü öyle söküp atıyorlar. O yüzden bağlıyorum. Kendiminkini de böyle daha düzgün, muntazam dursun diye bağlayacağım. Lastik çarşafımı geçirdim. Böyle işte iple bağlayınca çok muntazam ve gergin duruyor ve ben de bunu seviyorum. Şimdi böyle de beyaz bir nevresim takımı almıştım BİM'den. Bu arada BİM'e gelen bu nevresim takımlarını ben çok öneriyorum. Çünkü yüzde yüz pamuklu ve kalitesi çok güzel. Ve fiyatı kalitesine göre çok uygun. Yani bildiğiniz normal işte e, hangi markalar var bu şeylerde? Karaca'nın, Tac'ın falan hepsini bilmem nesinin hepsini ben şey yaptım. Aldım nevresim takımları denedim. Bazılarından naylon su çıktı ama bunlardan iki üç takım aldım. Hiç naylon su çıkmadı. Hatta şu beyaz takımdan bembeyaz gelirse yine alacağım. Trendyol'da bu bembeyaz takımlar beyaz olduğu için sanırım daha pahalı. Daha da fiyatı yüksek. Yani bin beş yüz liraya kadar var. Ben bunu dört yüz elli liraya mı ne almıştım? Böyle beyaz ve ince bir güpürü var. Şimdi bunu sereceğim. Serdikten sonra göstereceğim. BİM'den aldığım nevresim takımı bu. Böyle güpürleri var. Ya çok güzel biliyor musunuz? <laughs> Böyle yani yakından görmeniz lazım. Şimdi ben bunu ütüleyeceğim. Normalde ben bunu bildiğiniz ütü masasında ütülüyorum. Böyle yorgana takmadan önce ama bugün biraz üşengeçlik yaptım.
Şimdi geldik en güzel kısma. Ee, ya şöyle, şöyle minik bir açıklama yapmak istiyorum bunu göstermeden önce. Şimdi biz Ramazan'la tekrar böyle başlamaya karar verdik. Boşanmıştık, ayrılmıştık ya, görüşüyoruz. Evlenecek miyiz, evlenmeyecek miyiz bilmiyorum. Ama ben bazı şeyleri yenilemek e, istedim ve evde, ya evi böyle biz hani otel gibi kullanıyorduk. Hiçbir dekorasyonum yoktu benim evimde. Bazı şeylerin işte dekorasyon yapayım, bazı şeyleri değiştireyim istedim. İşte perde mesela, perde kullanmıyordum, perde yaptırdım falan gibi minik şeylerden bahsediyorum. Küçük şeylerden, büyük dekorlardan bahsetmiyorum. Sonra dedim ki böyle ben hiç e, yatağıma süslü püslü bir yatak örtüsü sermemiştim ve böyle bir şey istedim. Birlikte gidip aldık. Bursa e, Havlucular Çarşısı'ndan aldık. Ay çok ses oldu. Şöyle bir kutu. Bunu çok araştırdım. Trendyol'da falan baktım. Bazı mağazalarda baktım. Çok pahalıydı. Hatta on iki bin lira diyen bir mağaza bile vardı. Şöyle bir <laughs> takım aldım. Ben de açmadım. Ee, şimdi hep birlikte açıp göreceğiz. Bu böyle yani saten gibi bir şey aslında. Yani böyle çok günlük kullanılacak bir şey değil. Sadece süslük. Hani buna yatıp böyle uyuyacağınız bir şey değil açıkçası. Böyle sert bir saten kumaşı var. Bunlar böyle oluyor zaten, süslü bir şey aldığınızda böyle oluyor. İki tane süslü şey var. Bu da pikesi. Yani bana bunu satıcı, işte bu iki çeşit vardı. Biri daha uygun fiyatlıydı. Satıcı bu daha yumuşak, bunu güzel kullanabilirsin dedi ve ben de tamam dedim. Zaten bunun şeyini de bu bayağı bir süslüydü. Diğerlerine göre en süslüsü buydu. Ben de bunu seçtim. Şimdi birlikte seçeceğiz. Ay serip bakacağız yani nasıl diye. Dört yastığı var. İki tanesi böyle sade düz. Bunlar da şey yani bildiğiniz saten kayıyor ve birazcık sert, yumuşak bir kumaşı yok. Bakalım, serelim bakalım. Şimdi benim ana kullanacağım şey bu. BİM'den aldığım bu be- beyaz nevresim. Bunu kullanacağım. Ütüledim şöyle üstünden doğru. Bayağı iyi oldu. Bunu da serelim. Valla ben de şu an ilk defa bakıyorum. İlk defa açıyorum. Açmadım. İki gün önce aldım ben bunu ama videoda açayım diye açmadım. Bakalım nasıl bir şeymiş. Bunun bu arada daha uygun fiyatlı yedi yüz elli lira olanında kenarlarında güpür yoktu. Tek ağız kenarında vardı. Bunun üç kenarında var.
Yatak örtümü bu şekilde serdim. Normalde bunun dört tane yastığı var. Bir tane yastığında böyle güpürü yok. Onu ben içine koydum. İki tane yastık kılıfını iç, iç içe koydum. Çünkü e, bu yastıkları yeni aldım. Bunlar da silikon yastık ve desenli, şöyle biraz hafif desenleri görünüyor ya, mesela karartı. Şimdi içine içlik alana kadar, beyaz içlik alana kadar böyle idare edeyim dedim. E, şu arkasında BİM'den aldığımın yastığı var. O da güpürlü. Dediğim gibi BİM'e bu model geldiğinde Moleninna mıydı? Öyle bir markası var. Yani gördüğünüzde hatırlarsanız yani yüzde yüz pamuklu, ömür boyu kullanabilirsiniz. Bursa Havlucular Çarşısı'ndan aldığım pike takımı bu şekilde, şöyle ışıktan çekeyim. Bu böyle gayet avantgard bir takım gördüğünüz gibi. Böyle ne diyorlar ona, aşkı kuşku. <laughs> Aşkı kuşku mu diyorlar? Yani süslü insanların sadece görsellik olarak kullanmak istediği, yastığı düzeltiyorum, İstediği bir şey. Şöyle güpürlerini göstereyim. Şimdi bir detaydan bahsetmek istiyorum. Bunun böyle üç tarafı, yani etek uçlarının üç kısmında güpür var. Bu güpürleri çok oldukça fiyatı da yükseliyor. Bu bin iki yüz liraydı. Normalde bunlar böyle bayağı beş bin, altı bin lira, yedi bin lira, sekiz bin liraya kadar var. Hatta dediğim gibi ben on iki bin liraya bile bir mağazada fiyat aldım. Tek benim hoşlanmadığım şey şu oldu. Bu güpürün iç kısmındaki şu kesikler var ya, bunlara overlock yapılmamış. Yani bu yıkadığımızda buralara birazcık tiftiklenecek. Bu da çabuk e, sökülmesine neden olacak maalesef. E, eğer böyle uzun süre kullanayım, işte haşır huşur kullanayım derseniz bence kenarları güpürsüz olanından alın. Ben kendi makinem olduğu için güpür geçebilir, ay overlock geçebilirim kenarını, öyle düşünüyorum. Ve böyle güpürlü de güzel görünüyor yani. Sadece süs amaçlı aldım zaten. Bir de böyle ön kamerayla çekeyim istedim. Dediğim gibi e, çarşafı da saten, çarşafı sermediğime çok pişman oldum. E, şimdi böyle e, düzenledim ya, ütüledim, bir daha bozmak istemedim ama e, yarın sabah çarşafını da sereceğim. Çarşafı da birazcık saten gibi. E, bir de çarşafıyla uyuyacağım, bakalım rahat olacak mı? Denemek için sereceğim yani. Ee, dediğim gibi dört tane yastığı var normalde. Ben e, yastığım olmadığı için böyle bir şey yaptım. E, yedek yastığım yok. Bugün iki tane yedek yastık alacağım ve üç dört tane de iç beyaz kılıf alacağım. Öyle içlik almayı düşünüyorum. Bence çok güzel oldu. Ben çok beğendim.
Şimdi bu videoyu burada sonlandıracağım. Şöyle söyleyeyim. Bursa'da e, kumaş, pardon <laughs> kumaş, hep kumaş aklım gidiyor. Bursa'da Havlucular Çarşısı'ndan aldım ben bunu ve gayet memnun kaldım. Hoşuma gitti. Görsellik olarak çok güzel. E, zaten böyle şeyler süslük kullanılıyor biliyorsunuz. Fiyat olarak da çok güzeldi. E, şimdilik bu kadar. Bay bay.